Ya iyi bir 90 dakika bizim adımıza, deplasmanda oynadığımız rakibin durumunu ve çalışmalarımızı, antrenmanlardaki tekrarımızı görme açısından hemen hemen her şeyle karşılaştığımız bir maç. Fazla gol attığımız, çok fazla pozisyona girdiğimiz, daha fazla skor üretebileceğimiz bir maç. Ama tabii son 90 dakikanın sonunda, son 2 dakikada yediğimiz iki tane gol 4-3 ama futbolun içerisinde bunlar oluyor. Genel hatlarıyla olumlu, yani geçen haftayı biraz olumsuz değerlendirmişim. Bu haftayı da olumlu değerlendirebilirim. Eksiklerimiz var, mevcut. Daha iyi olmamız lazım. Bunun için de çalışmaya devam. Ya son bölüm 90. dakika 4-1 iken özellikle genç oyuncularımı sahaya koymak istedim açıkçası. Bence de gayet makul bir andı. Doğallık açısından baktığınızda. Taçtan yediğimiz gol. İkincisi de geri pası ki Arif bence ikinci yarı gayet iyi oynadı. Ama hatalar oyuncu üzerinden değil, hatalar oluyor. Benim de bu konuda kendimi eleştirmem lazım. Oyun ne yaparsanız yapın hiçbir an bitti, düdük son düdük çalmadan bitmiyor. Oyuncu açısından da baktığınızda her an her duruma hazır olmak zorundasınız. Genç oyuncular açısından, totalde bütün takım açısından, takımdaki genç oyuncular açısından değerlendirmem. Bunlar yeni oynayan Kristo'dan da, Tim'den de, Felipe'den de, Kazım'dan, Dani'den, Arif, Salih, sonradan Boran, şimdi Arsen. Bunların hepsi genç oyuncu. Muçi dahil genç oyuncu. Genç oyuncuların hata yapmadan öğrenme şansları yok. Bugün yapılan hatalar, içeride de söyledim, az daha beni kovduruyordu açıkçası. Beni <laughs> kovdurtmadıkları için teşekkür etmem lazım. İyi bir galibiyet. Oyunun genelinde hak ettiğimiz bir galibiyet bence. Hızla ilgili dediğiniz şey tamamen fiziksel, bazı oyuncularda fiziksel uygunlukla alakalı ama bana göre hızımız arttı. Gayet arttı. En azından ön alan baskılarımız geçen seneden biraz daha sürekliliğini arttırdık. Bu iyi. Bunun çok daha süresini arttırmamız lazım. Bu konuda iyiyiz. Diğer sorun bek oyuncuları konusu, özellikle maçın hemen hemen hücum yaptığımızda 3. bölge aksiyonlarımızda çok kullandığımız bir şey bu.
Bence bugün iyi kullandık ama sonuç olarak bence iyi değerlendiremedik. Çok daha iyi değerlendireceğimiz pozisyonlar da oldu. Beklerimiz de bu konuda özellikle Pina ve Mustafa olduğunda bugün de Arif de aslında için ikinci yarı çok katkı yaptı orada. Koşu mesafelerinden, fiziksel mesafelerden bunlar çok net belli oluyor. Beklerimin de belki de fiziksel olarak takımdaki en iyilerden birinin olması gerektiğini de söylemem lazım. Çünkü bek kullanımımız içeriden dışarıdan var, açıkçası var. Şöyle çok güzel bir soru. Aslında Kazım'ın en büyük problemlerinden bir tanesi bu. Son 2 haftadır bunu deniyor ama bir alışkanlık var. Özellikle box'ın içerisine giriş, çok doğru şeyler söyledin. Bu olması gerekiyor çünkü bizim oyun formasyonumuzda kenar oyuncuları asist ve golde sayısal olarak takımın en önde giden oyuncular olması gerekiyor. Şu ana kadar kaç haftadır hemen hemen her hafta hemen hemen aynı konularda söylediğine hemfikirim. Kenar oyuncularım benim bu konularda şu an beklediğim performansla açıkçası değil, bunu söyleyeyim. Daha iyi şeyler yapabilirler mi? Kesinlikle yapabilirler. O kaliteleri var. Ama bazen bir asist, bir gol bir şeyi patlatır hani gibi düşünelim. Öyle düşünüyorum şu an. Çünkü onların antrenmanda yaptıklarını görüyorum. Söylediğin doğru ama. Aynı soruyu, benzer soru. Yani beklentim tabii ama Felipe mesela bu konuda biraz daha katkı yaptı. Bizim oyun şeklimizde özellikle kenarlar, arkadaşımın az önce söylediği gibi daha skorer ve skor öncesi, sonuç öncesi paslarıyla veya son hamleleriyle bize katkı yapması gereken oyuncular. Bu konuda ellerinden geleni yapıyorlar ama şu an bizim performansımızı, bizim skorumuzu farklılaştıracak durum bu gözüküyor. Burada ona belki cevap vermedim. Orada oyuncu deneyimimiz de değişebilir ara ara. Çünkü o şart. Yani bu benim için önemli bir şey bu. Oyun formasyonu açısından.